Aşırı güzel iki tane tesbihim oldu. Düğüm gizleyenleri biraz öne attım çünkü imamelere bir şey olmasın diye. Bakın kara üzüm habbesinin son hali. Keza sütlü kahve çekon iç rengini görüyorsunuz. Püskülü böyle yaptık ama ileride tabi bir şey de olabilir yani. Böyle güzel olduğunu düşünüyorum. Selamünaleyküm dostlar. Şeyleri biraz düzelteyim de. Görmüş olduğunuz gibi şöyle biraz yaklaştıralım. Kardeşiniz boş durmuyor. Bunlar ne? Doktor bu ne? Şimdi size anlatayım. Zaten çoğunuz olayı çözmüştür. Bakın bu süt kahvesi dedikleri Çeko'nun Mehmet Yaşar tarafından yapılmış imamesi, zaten görüyorsunuz. İç rengi de budur. Hatta şöyle kaldırayım da bilmiyorum ışıkta daha mı iyi gözükür. Şöyle yorumlasak, evet. İşte bu ne olacak? Bunu bir dizelim. Sonra ne vardı? Şurada bizim kara üzüm habbesi vardı. Zaten iç rengini şuradan görebiliyorsunuz. Ben bir tane tıraşlamıştım, hatırlarsanız eski videolarda var. Ama tabii iş bilenin kılıç kuşananın sevgili Mehmet Yaşar, maşallah maşallah. Görüyorsunuz değil mi imameyi nasıl yapmış ustam? Bu habbe yani o da. Ya pardon pardon, bu habbe o değil. Bu kırmızı Çekoslovak habbesi. Bu nereden karıştı? Her neyse burada duruyordu. Bu iki habbe göndermiştim. Bunların büyük habbeleri vardı. O kadar çok parçaladım ki son iki tane habbe kalmıştı. Onları da ayırdım, ustama gönderdim. Bunda hafiften boy süzmesi var bazı habbelerde. Şöyle Şöyle ışığı gördüğümü zaten görüyorsunuz iç renklerini falan. Bunları yapacağız. Zaten 3 tane fazla habbesi var. Bunu güzel bir buradan çıkartıp bunu yapıp çok güzel bir tesbih yapma planlıyorum. Tam benim ölçüm bir çekoko olacak. Keza bu da. Bu aralar küçük tesbihlere bayılıyorum ya. Hani Mehmet Yaşar'ın öbür tesbih, yani bana yaptığı şu Çeko, yani Kızıl Çeko'dan yaptığı tesbih elime küçük gelir zannediyordum ama ya bugün elimden düşmedi o tesbihte. Neyse, şunun şurada simli bir kırmızı ipim var. Onu şeye takacağım. Çeko'ya takacağım. Bu da kara üzüm habbesi sıkmaya. Yani Osmanlı sıkmadır bunlar, kara üzüm habbesi dediğimiz. Rengi çok koyu olduğu için kara üzüm habbesi derler. Onu da sarı takacağım. Hani videoyu burada kesiyorum rahat çalışabilmek için. Ondan sonra kesip ipi dizdiğimde görürsünüz. Ondan sonra da bağladığımda. Kopenhag'a geldik dostlar. Burada tren istasyonu. Kopenhag'ın tren istasyonunun ana istasyona geldik ama gördüğünüz gibi koronadan dolayı her yer bomboş. Normalde burada adım atılacak yer olmaz. Ama bakın şimdi. Yine Allah'tan sandviçler falan açıkta. Bakın. Gördüğünüz gibi.
Burası da Türk konsolosluğumuz. Selamünaleyküm canlar. Bakın kimler var burada.
Cümleden selamünaleyküm.
Yakup abim, Ersin, Hakim, Ferit abim burada. Evet, yine içecekleri, yiyecekleri göstermeden tesbihlere bakalım. <laughs> Ana o cigara külü hep hakimin şeyleri bunlar.
Senin o zaman kanala birkaç tesbih gösterelim de.
He.
He.
Allah tesbihlerimizi zaten.
Bak bunları ver göstersin. Ben zaten birkaç özel göstereyim ona.
Aa. Demeyin Danimarka'da tesbihçi yok diye. İşte bakın Yakup abi bakın. Aa, cevşenli sıkma.
Bak.
Var mı şey damla.
Nargile de göster. Büyük boy.
Sıkma diyorum ha. <laughs>
Bak nargile o da.
Vay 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 vay. Şöyle Ersin sen şöyle tut. <laughs> Yakup abinin mekanındayız. Sağ olsun bizi ağırladı. Şoförümüz Hakim Bey <laughs> kardeşim. Vallahi sohbet muhabbet her şey yolunda arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz tesbihlerin dağınıklığından bizim tek muhabbetimiz tesbih. Bu arada da kasayı patlattık. Bunlar da bizim. <laughs> Kısa bir çekim yaptık. Şöyle ben bir tesbih tezgahını gezeyim. Siz de bir görün. Bak bak.
Dağınık zamanda geldin ya.
Ya abi bizim özelliğimiz böyle.
Heh, tamam.
Biz doğal. Anında çekiyoruz biz.
Doğaçlama yapıyor.
Vay maşallah maşallah.
Nasıl
Bereketli olsun abim.
Temizde de bu mezara başlayınca abi.
Ha, şimdi Yakup abi pazar günleri mezat yapıyor artık Danimarka'da.
Pazartesi günleri gör beni. Burası var ya savaş alanı. Canlı mezat.
Yakup tesbih sevdalısı Yakup abim. Tesbihlerini de görüyorsunuz arkadaşlar. Her pazar Facebook'tan takibi alın.
Hı?
Çanta iki tane mi kaldı? Öbürü verdi, öbürü doldu.
Vay vay vay, damlalar damlalar.
Doğru, ben sen çanta ben aldım biliyordum ya.
Görün.
Sen aldın benden.
Abi bundan değil ama.
Tabi bu arada Hakim Bey Osmanlı çekiyor elinde.
Öbüründen. Baban hediye verdi. Oğlu vermiş.
Gördüğünüz gibi.
Oğlu full doldu.
Ersin Bey de kuka çekiyor.
Yani. Haftaya bir miktar oldu. Ne zaman geldi öbürü?
Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.